Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Hemen arkadaşlar nereye atlayayım? Arkadaşlar Shelter'e atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, adam var. Bot ya. Git. Arkadaşlar alana girdim ama hiçbir adam bulamıyorum yani. Nereye gideyim ben de karar veremedim. Galiba ben ölümüne Ponçik'e gideceğim ya. Mecbur arkadaşlar, kill lazım. O. Ben öldüm, ben öldüm. Dur. Nerede? Nerede, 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 nerede? Evde gördüm. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, insan lafın üstüne gelir. Hemen adamımızı bulduk. Bir canımızı basalım. Tamam. Bu kadar basman yeter ya. Bir de şunu bas yeter. Kendi kendine canım dolar. Tamam, hadi gidelim hemen. Şu adımı bloklayıp gidelim. Keşke DP'nin de modeli olsaydı ya. Skin'i yani. Neyse arkadaşlar, ben hemen Ponçik'e gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, Ponçik'e geldim. Şöyle bile bile buralardan geçiyorum yani, adam benim sesimi duysun da. Yanlarında da bakınıyorum da hiçbir evin kapısı da açık değil derken o ne? Sıkıyorum, hadi gel. Wow. Adam müthiş gördüm. Evet arkadaşlar, çok kötü öldüm. Evet arkadaşlar, bir video bu kadar olsun. Hoşçakalın, hoşçakalın. Bay bay.